Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Dolar analizi videomuzla tekrar beraberiz. Bugün 26 Mayıs Salı günü ve bayramın son gündeyiz. Tekrardan sizlere iyi bayramlar diliyorum. Arkadaşlar şimdi dolarda sert bir hareketler var. Normalde biraz uzaklaştık bu işlerden, hem bayram olduğu için hem de bu %1 faiz geldiği için altın ve dolar analizlerinden biraz uzaklaştık aslında. Ama yine de bugün bir sert hareket olduğu için sizleri bilgilendirmek istedim. Ben daha öncesinde en son dolarda uzun vade analizi yapmıştım. Uzun vadede aşağı doğru yönün olduğunu bahsetmiştik. Bu hatta duruma bazı arkadaşlar nasıl olur bu düşüş olur mu bu durumda 6.80'den 7'lere, 8'lere, 9'lara gidecek göreceksin falan. Yani ben arkadaşlar temel analiz yapan bazı arkadaşlar var, yorumlar var daha doğrusu. Temel olarak bakmıyorum. Temel analizi destek olarak kullanıyorum ama benim asıl amacım teknik analiz. Dolayısıyla temel analizi dikkate almadan analizlerimizi yapıyoruz. Şimdi son olarak da ben 6.80'den al sinyali geldi diye 22 Mayıs'ta yazmıştım sizlere açıkçası. O gün ne olmuştu arkadaşlar? 22 Mayıs'a bir gidelim. 22 Mayıs'ta bizim kritik noktamız 6.80 üzerinde kapanış yapmıştık. Kapanışımız 6.81,5 olmuştu. Benim hedeflerimde ilk başta 6.83 ve 6.89 seviyeleri bulunmaktaydı. Ancak bu hareket biraz zayıf kaldı. Şu an aşağı doğru yönünü çevirdi. Bugün ben saat 11 civarında 6.80 altında kapanışlar sat sinyali üretir diye yazmıştım ve 7 saat önce de evet sat çalışıyor diye belirtmiştim. Şimdi 7-11 saat öncesine gidelim arkadaşlar. Saatlik baz açıyorum. 11 saat önce saat 11 sularına denk geliyor. Şöyle bir size de saati göstereyim. Şu an saat 10.30. 11 civarında 6.81 iken 6.80'in altında kapanışlar sat sinyalini verir diye bize paylaşmıştım. Şu an için 6.73'lerdeyiz. 6.68'lere kadar geldik. Bu al sinyalimiz arkadaşlar 6.80'den başlayan al sinyalimiz 6.80'den tekrar sat sinyali oluşturdu. Zarar etmedik ama maalesef makas kadar hata yaptık. Bunu da artık maruz görürsünüz diye düşünüyorum. Maalesef piyasa baskılanıyor. Bir sebebi o olabilir diye düşünüyorum. Birazcık yanılmış olabiliriz makas kadar ama yine de 6.80'den sat vererek 6.80'den 6.69'a kadar düşüşü engellemiş olduk. Tabii piyasaları da takip edemediğimiz için de oluyor biraz ama benim teknik analiz sistemim 6.80'den al dedi ve 6.80'den tekrardan sat dedi. Hatta 6.81'den sat dedi. Dolayısıyla bir kuruş karlılık da etmiş olduk aslında ama tabii burada 10 kuruşa yakın bir makas olduğu için al sat yapanlar zarar etmiş oldu.
Ama ben yine de sizlerle bu sinyalleri paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar durum ne? Ona bir bakalım. Uzun vadede zaten uzun vadeli analizde belirttiğim gibi bizim için 6.77'nin önemli olduğunu aylık bazda söylemiştim. Onun altındayız. Eğer aylık bazda 6.77'nin altında kapanış yaparsak durum kötü. Aşağı doğru gelmekteyiz. Zaten haftalıkta bizim için kritik nokta 6.98'di. 6.98'in altında kalınca biz 6.83'lere geldik. 6.81'lere geldik hatta. Onun altında da 6.83'te tutunmaya çalıştık. Ama orada da tutunamadık. Zaten günlükte de dikkat ettiyseniz 6.80'den al sinyali geldikten sonra biz 6.83'lere kadar bir yükseliş gördük ama burada gözükmüyor arkadaşlar. Bloomberg sitesinde hatta 6.84'e kadar gece bir yükseliş olmuştu. Aslında 6.84-85 hedefimiz kısmen gerçekleşmişti ama gece sığ piyasada gerçekleşti maalesef. Şu an haftalık baktığımda da halen düşüşün devam ettiğini görüyorum. Aşağılarda ilk destek 6.65 gözüküyor. Bizim oradaki desteğimiz ayrıca bir önceki tepe olan 6.61'lerden de geçiyor. Dolayısıyla haftalık bazda şöyle bir bölgeden destek görebileceğini düşünüyorum. Ancak dönüşün olması için ona ayrıca bakmamız gerekiyor. Göstergelere baktığımda 70 bandının kırılmasıyla beraber düşüşün hızlandığını haftalık bazda görüyorum ve halen aşağı doğru gitmekte. Günlük bazda ise asıl düşüşün bugün olduğunu görüyoruz ama halen düşüşün bittiğini söyleyemeyiz. Dolayısıyla asıl ilk düşüşün başladığı gün bugün şu an arkadaşlar. Dolayısıyla aşağılarda yer olabilir. O yüzden göstergelere bakıyorum. Göstergelere baktığımda RSI tabanda 36 seviyesinde, onun altında 30'ların altına kırma ihtimalimiz var. Onun altına kırılırsa 6.60 seviyeleri var arkadaşlar. Şurada hemen orayı çizelim. Bunlardan zaten bahsediyorduk. Birazdan diğer analiz sayfama geçince. Evet, burası önceki bizim tepelerdi. Şu an orası bize destek olabilir 6.61'ler. Arada bir desteğimiz var arkadaşlar. Orası da şu çekicin dibi. Düşük noktaya baktığımda 6.69'dan geçiyor. Şu an oralara tutunmaya çalışıyoruz. Ancak burada herhangi bir dönüş olmadı. Dolayısıyla halen düşmekteyiz. Dikkat ettiyseniz şu RSI halen düşmekte. Burada ufak bir yukarı gitmişti ancak çok güçlü olmadığını gösterdi. Tabii bu piyasaya müdahale de bunda etkili olabilir. Şimdi 5 saatliğe baktığımda ise 5 saatlikte Kırmızı ortalamaya tutunmaya çalışıyoruz. Dikkat ettiyseniz kırmızı ortalamamız da bizim 6.73. Ama bizim kritik noktamıza bakalım tekrardan. 5 saatlikte bizim 6.79 altında kaldıkça düşüşümüz devam edecek. Onu söyleyebilirim. Göstergeler aşağı gelmekte. Kısa vadeli ve uzun vadeli SORSI. Ancak herhangi bir yükseliş şu an net olarak göremiyorum. Günlük bazda da kısa vadeli SORSI tekrar aşağı dönmüş durumda. Yani düşüşler yeni başlamış olabilir. O yüzden dikkatli olmak lazım. MACD aşağı doğru kırılmakta. Eğer yarın da düşüş olursa düşüşün sertleşebileceğini söyleyebiliriz. Bir de diğer taraftan bakalım arkadaşlar. Benim doların asıl analiz yaptığım tarafta orada hangi destekler var diye bakalım. Evet, böyle bir kanalımız vardı arkadaşlar hatırlarsanız. Bizim 6.80 oldukça önemliydi. 6.80 üstünde kapanış yaptık ancak en fazla, evet burada gözüküyor arkadaşlar, 6.83'lere kadar yükselebildik. 6.83'lerden düşüş tekrar başladı ve bugün 6.81, 6.80'lerden tekrar sat sinyali oluştu. Peki bu nereye kadar gidebilir diye baktığımızda şöyle bir Fibonacci çiziyoruz arkadaşlar. Buradan başlayıp yukarı doğru çektiğimizde 6.65'ler Fibonacci desteğimiz bizim. Diğer tarafta da altlarda bizim 6.61 olabilir demiştim. Aşağıda da 6.41 diye olabilir diye sizlere söylemiştim. Hatırlıyorsunuzdur. Bunu yaptığım analizleri daha önce yaptık. Peki biraz daha başka bir açıdan bakalım arkadaşlar. Şimdi bizim burada aslında şöyle bir durum var. Şöyle 5 saatliğe geçelim. 5 saatlikte yok. Vazgeçtim arkadaşlar. Günlük bazda bakalım daha net görülecektir. Bizim şurada arkadaşlar aslında ters flama yaptığımız gözüküyor. Nasıl? Şöyle bir bizim direğimiz vardı arkadaşlar düşüşte. Daha sonra şu şekilde yükseldik. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar burada bir bayrak formasyonu, pardon, şöyle bir bayrak formasyonu oluştu. Şimdi bu bayrağı aşağı kırdık arkadaşlar. Normalde teoride nedir arkadaşlar? Direk yüksekliği kadar aşağı gitmesini bekleriz değil mi? Şimdi bu direğin yüksekliğini ölçüyoruz. Buradan buraya kadar ve bunu alıyoruz. Kırılma noktasını oraya bırakıyoruz. Kırılma noktası da burası arkadaşlar. 6.80'ler zaten sat sinyalinin geldiği noktası da orası. Ve aşağı bıraktığımda 6.66'lar geliyor. Daha önce de zaten bir analiz yapmıştık hatırlarsanız. Ya 6.66 olacak ya 6.93'ler olacak diye bir analiz yapmıştık. Şimdi ona doğru gidiyoruz gibi gözüküyor. 6.68'lerden döndük. Henüz bir yükseliş göremiyorum. En azından 6.80 üzerine atmalıyız ki tekrardan sat sinyalini silebilelim. Halen aşağı doğru eğilim devam etmekte.
Şimdi tekrar bir özetleyelim arkadaşlar. Günlük bazda bizim için kritik seviye neresi? Onu söyleyelim. 6.80 arkadaşlar. Bizim için kritik seviye, en azından 6.79'un üzerinde kalmalıyız. Aylık bazda baktığımda şöyle biraz grafiği düzeltelim. Evet, orada kritik nokta 6.77 arkadaşlar. 6.77'nin altında kaldıkça düşüşler sertleşecektir. Haftalık bazda ise zaten düşüşler başlamıştı. Bizim için kritik nokta burada <clears throat> 6.88 seviyesinin altında kaldıkça da düşüşlerimiz devam edecek arkadaşlar. Durum bu. Altında ve dolarda düşüş devam ediyor. Altın videomu izleyenler, izlemek isteyenler kanalımdan izleyebilir arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.